Etrafında eşrefi mahluk olarak gördüklerin aslında esfele safilindir. Sen onları iyi bilirsin. Emir aldıkların ve taşeronluğunu yaptıkların da esfele safilindir.
Başbakanın eşrefi mahlukat sözüne Devlet Bahçeli esfeli safilin yani yaratılmışların en aşağısı sözüyle yanıt verdi. M H P Genel Başkanı İzmir'de milletvekili aday tanıtım toplantısından Başbakan Erdoğan'a seslendi.
Müslümanları katleden, eşrefi mahlukata kıyan da yanında hizaya girdiklerindir. Benim aziz dava arkadaşlarıma hayvan imasında bulunarak alçakça ve rezilce bir ifade kullanmıştır.
Devlet Bahçeli Başbakanın birileri bozkurtlarla bizse milletle yürüyoruz sözlerini de sert bir dille eleştirdi.
Evet Recep Tayyip Erdoğan, ben bir bozkurt olarak elbette bozkurtlarla dolaşıyorum. Başbakan Erdoğan, sen asıl bozkurtlarımı yanındaki çakallarla mı karıştırıyorsun?
AK Parti'nin iktidarının yolsuzluklarla dolu olduğunu savunan Bahçeli,